Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Şimdi aslında bu yapacağımız dersi Bediüzzaman Hazretleri, Zahidül Kevseri, İmam Bediüzzaman Hazretleri diyelim. İmam Zahidül Kevseri ve İmam Mustafa Sabri Efendi rahmetullahi anhum ecmain. Hepsinden Allah razı olsun. Bunlarla alakalı Risale-i Nur'da bahisler var sevgili kardeşlerim. Diğer o dönemin ulemasıyla ilgili aslında bahisler de var. İnşallah o son dönem ulemasıyla Bediüzzaman Hazretleri arasındaki ilişkiyi Risale-i Nur temelinden yola çıkarak farklı kaynaklardan da istifade ederek inşallah aktarmaya çalışacağım sizlere. Bunu Bediüzzaman'ı anlamak oynatma listesinde ayrı bir oynatma listesi de aslında açabiliriz ama bakalım onun kararını ileride belki veririz. Dersin sayısına kadar olur bilemiyorum. Tabi burada şimdi bir bahis okuyacağım kısa. Bu dersin, bu serinin belki mukaddemesi olacak şekilde. Bediüzzaman Hazretleri, Mustafa Sabri Efendi Şeyhülislam merhum, Şeyhülislam Vekili İmam Zahidül Kevseri Hazretleri, Elmalı merhum, işte Mehmet Akif, Ahiskal Alahider Efendi, bütün bu büyük ulema sevgili kardeşlerim o dönemde gayet güzel, hoş, birbiriyle görüşür, sarılır, muhabbet eder, birbirlerini Allah için sever, birbirlerinin işlerinde birbirini vekil edinir, birbirinin yardımını ister, ilmi olarak bir yanlış olduğunda o alim arkadaşı tarafından tenkit edildiğinde Allah razı olsun der, onun tenkitini öper baş üstüne vurur. Yani bir kardeşlik, innemel mu'mine ihvatun, elbette ki bir kardeşlik ilişkisi içerisinde birbirlerini seven, sayan insanlardı. Ama ondan sonra onların takipçileri, yani hepsi için tabii ki bu geçerli olmaz. Böyle bir artık onların takipçilerindeki problemlerden de olabilir bu. Daha sonradan işte bazı şer odaklarının müdahale etmesinden de olabilir. Bir şekilde bunları böyle birbiriyle çarpıştırmak, yarıştırmak. Yok işte Mustafa Sabri Efendi, efendim Bediüzzaman Hazretleri'ni kabul etmemiş, tenkit etmiş, reddiye yapmış. Onun aslı olmadığı zaten ortaya çıktı. Kendi çocuklara açıkladılar yani. Mustafa Sabri Efendi'nin. İşte Zahidül Kevseri ile Mustafa Sabri arasında ya da Elmalı arasında böyle bir hani çekişme, diyalog efendim oldu. İşte Mehmet Akif'le diğerleri arasında vesaire. Yani sevgili kardeşlerim, bunlar alim. Elbette ki alimlerin her birisi, hatta bir kısmı müçtehit seviyesinde. Yani belki Bediüzzaman Hazretleri'ni, Mustafa Sabri Efendi, Zahidül Kevseri müçtehit seviyesinde de değerlendirebiliriz. Böyle değerlendirdiğimizde zaten bunların birbirini taklit etmesi ve birbirinin görüşlerini %100 onaylaması caiz değil. Yani Hanefi usulünde özellikle Bize aktarılan İmam Yusuf'tan, İmam Muhammed'den hakeza onların da ifade ettiği, yani müçtehit seviyesindeki kişilerin birbirini taklit etmesi caiz değil zaten. Bu anlamda da elbette ki farklı görüşler olacak. Sevgili kardeşlerim, farklı görüşlerin olması çok normal. Genetik buna müsait, şartlar buna müsait, ortam buna müsait. Yani aslında aynı olması çok saçma olurdu. Yani şu dünyada ne tamamen aynı ki? Onlar da tamamen aynı olsunlar görüş olarak. Elbette ki görüşlerin, fikirlerin çeşitliliği, seviyeli olduktan sonra efendim ihtilafa, gareze, ne bileyim düşmanlığa dönmedikten sonra elbette ki o da Allah'ın ayetlerindendir ve güzelliktir, bir çeşitliliktir, bir çeşniliktir bu yani. O anlamda bu zatların tabii ki birbirine karşı ilmi olarak birbirini tenkit etmeleri ya da birbirinin bazı şeylerini kabul etmemeleri gayet mümkündür. Ama bu onların yaşadığı o dönemde işte Darül Hikmet'te gayet aza olarak 7, 8, 9 aza var, işte değişiyor onlar. Hep beraberler, beraber çalışıyorlar, ilmi çalışmalar yapıyorlar sevgili kardeşlerim. Bunlar birbirini seven, Allah için birbirine saygı duyan, ilmine hürmet eden, ihlasları ortada olan zatlar yani. Ne yazık ki onlardan sonraki nesillerde bu ihlassızlık problemi daha çok meydan aldı. Şimdi bakın, özellikle Emirdağ 2'den 59. sayfadan okuyorum. Mustafa Sabri Efendi ile alakalı çok bahis var. Onu ayrı bir bahis olarak, ayrı bir ders olarak, yani bu mukaddemenin ahirindeki ders sistemi olarak belki konuşabiliriz. Tabi ne zaman başlarız, nasıl biter söz vermeyeyim. Ama burada bir mektup var. Bakın, Bediüzzaman Hazretleri bu son zamanları, yani özellikle 1954'lerden sonra belki ya da 52'lerden diyelim en azından. Bir iki hafta evvel Mısır'ın Camiül Ezher'inin büyük bir müderrisi olan Ali Rıza buraya hususi bir adamı gönderdiği gibi, yani Ali Rıza Efendi ile bahsediyor ki daha başka bahisler de var bu Hoca Efendi'den. Mısır Camiül Ezher'in müderrislerinden, yani İstanbul'dan oraya gidiyor. İki gün evvel aslen Buharalı ve Medine-i Münevvere'de mücavir orada bulunan Mısır'da büyük alimlerle ve hususan eski Şeyhül İslam'ımız ve Darül Hikmet'te benim arkadaşım Mustafa Sabri Efendi ile alakadar ve bu tarafa geleceğine dair onlarla görüşen ve bir derece onların namına mühim bir alim yanıma geldi. Ben de Camiül Ezher'e hediye-i vakfiyem olarak 11 tane hususi mecmualarımı o zat vasıtasıyla Alem İslam'ın büyük medresesi olan ve o alimin ihbarıyla şimdi 27 bin talebesi bulunan Camiül Ezher'e hediye olarak o zata verdik. Yani o zat geliyor. Orada büyük bir müderris var, Ali Rıza Efendi. Hususi bir adamını gönderiyor.
Yani 2 gün evvel diyor aslen Buharalı ve Medine-i Münevvere'de mücavir orada bulunan Mısır'da büyük alimlerle ve hususan da eski Şeyhülislam'ımız Mustafa Sabri Efendi olan o zatla ve Darül Hikmet'te benim arkadaşım Mustafa Sabri Efendi ile, yani eski Şeyhülislam'ımız ve Darül Hikmet'te benim arkadaşım olan Mustafa Sabri Efendi ile alakadar ve bu tarafa geleceğine dair onlarla görüşen ve bir derece onların namına mühim bir alim yanıma geldi. Yani o Ali Rıza Efendi ve Mustafa Sabri Efendi ile Ali Rıza Efendi'nin gönderdiği yine alim bir zat Mustafa Sabri Efendi ile görüşmeye ve yine Mustafa Sabri Efendi ile alakadar Üstad'la da görüşmeye geliyor. Bu tarafa geleceğine dair onlarla görüşen ve bir derece onların namına mühim bir alim yanıma geldi. Ben de Camiül Ezher'e hediye vakfiyem olarak, Mısır Ezher'den geldiği için Camiül Ezher'e hediye vakfiyem olarak 11 tane hususi mecmualarımı o zat vasıtasıyla alem-i İslam'ın büyük medresesi olan ve o alimin ihbarıyla şimdi 27 bin talebesi bulunan, demek ki o yıllarda 27 bin talebesi varmış Camiül Ezher Üniversitesi'nin. Camiül Ezher'e hediye olarak o zata verdik ki Üstad Hazretleri öyle kitap verme noktası böyle çok önemsediği, değer verdiği yerlere ve kişilere kitap veriyor. Hem de bu kadar yüklü miktarda vermesi oraya çok değer verdiğini gösteriyor. Hem dedik başta Mustafa Sabri ve oradaki büyük müderris Ali Rıza Efendi ve Mehmet Zahid Kevseri rahmetullahi aleyhim ecmain olarak Nur mecmualarına benim bedelime sahip ve hami ve varis olsunlar. Yani Üstad Hazretleri diyor ki onlar Mısır'da, ben İstanbul'dayım. İşte neyse muhtelif yerlerdeyim, ben Türkiye'deyim. Onlar Mısır'da benim bedelime bir nevi Said gibi, bir nevi Bediüzzaman gibi orada Mustafa Sabri Efendi zaten çok sıkı bir arkadaşlıkları var. Ali Rıza Efendi ve İmam Zahid el-Kevseri Hazretleri Nur mecmualarına benim bedelime sahip ve hami ve varis olsunlar, sahip çıksınlar. Bak onların malıdır bu eserler. Risale-i Nur hocaların malıdır diyorum ben. Hami olsunlar, varis olsunlar ve Arabiye tercümeye çalışsınlar dedik. Yani Üstad Hazretleri onlardan Risale-i Nur'a sahip çıkmalarını, orada neşretmelerini ve Arabiye yani Türkçeden Arapçaya tercüme etmelerini istiyor, ricada bulunuyor. Çalışsınlar dedik. Mektupta yazdık. O zat aldı gitti. Umum kardeşlerime ve hemşerilerime selam ederim. Dualarını isterim. El Baki vel Baki kardeşiniz Said Nursi. Evet, yani demek ki Üstad Hazretleri ulemaya çok değer veriyor. Bilhassa o dönemin büyük alimlerine çok önem veriyor. Ve aralarında kesinlikle hiçbir problem yok. Hepsi ehli sünnetin temel metinlerinde ittifaklılar. Tabii ki teferruat bazı meselelerde farklı görüşler çok olması mümkündür. Bu zaten içtihadın, işte kıyasın, İslamiyet'in bir gereğidir. Bunda da bir problem yoktur. Böyle olması zaten daha doğrudur diyoruz. Ve bu zatlarla Bediüzzaman ilişkisini inşallah konuşmaya devam edeceğiz sevgili kardeşlerim. O anlamda bu zatlar böyle birbiriyle sevişmiş, öpüşmüş, işte sarılmışken, birbirlerini severken bunları tutup yani farklı yerlere taşıyıp farklı noktalarda onları birbiriyle çarpıştırmanın bir anlamı yok değerli kardeşlerim.
Evet, velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatih.